Sulu çözeltilerde denge konusunun gelelim ikinci kısmına, çözünürlük dengesine etki eden faktörlere. Birincisi sıcaklık etkisiyle başlayalım. Bunu iki şekilde göreceğiz, inceleyeceğiz. Endotermik çözünme ve egzotermik çözünme şeklinde. Önce enerji konusunu hatırlayalım. Endotermik neydi? Isı alan tepkimeler. Egzotermik neydi? Isı veren tepkimelerdi. Birincisi endotermik ile başlıyorum. Sıcaklık artırılırsa, sıcaklığım artarsa ne olacak? Girenlerimin ısısı, sıcaklığı son derece arttığı için Le Chatelier prensibine göre bunu dengelemem lazım. Dolayısıyla tepkimem ürünler tarafına doğru kayar. Birincisinde denge ürünlere kayar diye yazıyorum. Ürünlerde gümüş artı ve klor eksi iyonları olduğu için ve tepkimem bu tarafa doğru kaydığı için ne olacak bunların derişimi? Artacak. Çözünen katı kütlesi. Ben şu anda çözülme eğilimine doğru ilerliyorum. Yani suda suda dediğim şey çözülmedir zaten. Ya da aqua ile gösterebilirim. Çözünmeye doğru ilerlediğime göre çözünen katı kütlesi artarken dipteki katı kütlesi ne yapacak? Azalacak. Çünkü gümüş klorür katısından gitgide ne yapıyorum şu anda? Uzaklaşıyorum. Katı kütlemi azaltıyorum. İletkenlik iyonlar sayesinde gerçekleşiyordu. E ben iyonlar tarafına doğru yöneldiğime göre iletkenliğim artar. Biraz önce bahsettim. Çözünürlüğüm de artar. Çözünürlük ve çözünürlük çarpımı farklı şeyler. Çözünürlük çarpımı dediğimiz şey K Ç Ç'ydi ve bunu ürünlerin derişimi bölü girenlerin derişimi şeklinde buluyorduk. E biz şimdi sağ tarafa doğru, yani ürünlere doğru kaydığımıza göre bunun derişimi arttığına göre K Ç Ç ile doğru orantı söz konusuysa çözünürlük çarpımı da ne yapar diyeceğiz? Artar diyeceğiz. Dolayısıyla çözünürlük ve sıcaklığın doğru orantılı olduğunu görüyoruz. Gelelim egzotermik çözünmeye. Yine sıcaklık arttırılırsa diyor. Sıcaklığımı arttırdım. Bu sefer ürünlerim son derece ısındı. Bunu dengelemem lazım. Le Chatelier prensibine göre ne yaptım? Tepkimem yani dengem girenlere doğru kayar dedim. Kurşun artı iki ve sülfat eksi iyonların derişimi. Ben gitgide onlardan ne yapıyorum? Uzaklaşıyorum. Katıya doğru yöneliyorum. O zaman bunların derişimi zamanla azalır. Çözünen katı kütlesi. Şu anda çözünme gerçekleşmiyor. Aksine çökme söz konusu. Dolayısıyla çözünen katı kütlesi azalırken dipteki katı kütlesi yani çökelek ise ne yapacak?
Artacak. İletkenlik iyonlar sayesinde olur demiştik. İyonlardan gitgide uzaklaşıyorum, katıya yöneliyorum. İletkenliğim azalır, çözünürlüğüm azalır. Peki çözünürlük çarpımını beraber bulalım. K Ç Ç neydi? Ürünler bölü girenlerdi. Biz şu anda girenler bazına doğru ilerledik. Girenlerin derişimi artarsa K Ç Ç ile girenler nasıl orantılı? Ters orantılı olduğu için çözünürlük çarpımım burada azalır diyeceğim. Yani egzotermik tepkimelerde sıcaklık ile çözünürlük ters orantılıdır diyeceğiz. Çözünürlük dengesine etki eden faktörlerden ikincisi ortak iyon etkisi diyeceğiz. Ortak iyon etkisi çözünürlüğü azaltır. Şimdi inceleyelim beraber. Bu kabın içerisinde gümüş klorür çözeltim vardı ve ben bunun üzerine sofra tuzu N A C L katısını ekledim. Şimdi gümüş klorür ve sodyum klorürdeki ortak iyonumuz kim bizim? Klor iyonu. Yani bizim şu anda üzerine eklediğimizle beraber klor iyon derişimi ne yaptı? Zamanla arttı. Klor iyon derişimi arttığına göre toplam ürünlerimin derişimi de artacağından Le Chatelier prensibine göre tepkimem bunu azaltacak yönde, yani girenler bazına doğru kaydırır. O zaman önce şu sorudan başlayayım. Denge girenlere kayar diyelim. Klor iyon derişimi, e, klor iyonları vardı. Üzerine sodyum klorürden de gelen klor iyonları eklenince iyice klor iyon derişimi artar diyeceğiz. Gümüş iyon derişimi inceleyelim. E, tepkimem sol tarafa doğru kaydı. O zaman gümüş artı iyonlarının derişimi zamanla azalır. Katı kütlesi, sen şu anda zaten katıya doğru yöneliyorsun. Dolayısıyla çökelek miktarı, yani katı kütlen gitgide artacak. Çözünürlüğün, sen çözünme eğiliminde değilsin artık, çökme eğilimindesin. Dolayısıyla çözünürlüğün gitgide azalır. Çözünürlük çarpımı dediğimiz şey sulu çözeltilerdeki denge sabitiydi ve denge sabiti sadece sıcaklık ile değişirdi. Şu anda sıcaklık ile ilgili herhangi bir değişim olmadığına göre çözünürlük çarpımı değişmez diyeceğiz. Gelelim bunların grafiklerine. Şimdi elimizde kimler var? Şuradan başlayalım. Klor eksi iyonu ile gümüş artı iyonu, bir de gümüş klorür katısı var. Şimdi ilk başta bunların derişimleri başlangıçta sabitti. Sen ortama biraz daha N A C L ekledin, yani klor iyon derişimini arttırdın. Tepkime bunu dengelemek için sola kaydı. Ancak başlangıç haline göre yine nedir klor iyon derişimi? Fazladır. Peki sol tarafa doğru gittiği için gümüş iyon derişimi ne yapacağını söyledik? Başlangıca göre azalacağını belirttik. Katılar veya sıvılar denge tepkimesine yer almayacağı için hiçbir değişikliğe uğramayacaktır diyebiliriz. Gelelim bunların sorularına.
Şimdi üç tane öncül verilmiş ve yukarıda verilen aynı sıcaklık ve eşit hacimli maddelerde gümüş klorürün çözünürlükleri arasındaki ilişkiyi kıyaslamamızı istiyor. Öncelikle şunu yazalım, hatırlayalım. Eğer ortak iyon varsa, ortak iyon arttıkça çözünürlüğüm ne yapıyordu? Azalıyordu. Şimdi başlayalım. Birincisi saf su. Gümüş klorür ile kıyaslıyorum. Ortak iyon olması söz konusu olabilir mi? Hayır. Dolayısıyla ortak iyon olmadığına göre çözünürlük birincisinde en büyük dedim. İkincisinde şöyle yapalım ikincisini. İyonlarını ayırırsam magnezyum artı iki, iki tane klor eksi. Şuradaki gümüş klorürden ortak olanlar kim? Klor iyonları mı? bir molar dediyse şurası da bir molar, burası ise iki molar mı? Buradan iki molar klor iyonu ortak geldi. Geliyorum üçüncü öncüle. İyonlarını ayırıyorum. Gümüş artı ve nitrat eksi bir şeklinde. bir molar girmiş. E, bire bir girerse bire bir girer. Buradan kim ortak? Gümüş iyonları ortak. Şimdi bakıyorum. İkincisinde iki molar klor iyonu ortakken üçüncüsünde bir molar klor iyonu ortak. E ne kadar çok ortak iyon varsa çözünürlüğüm o kadar azdı. Dolayısıyla kim geliyor o zaman sırada? bir büyüktür üç, o da büyüktür iki diyeceğim. Yani ne kadar çok ortak iyonum varsa çözünürlüğüm o kadar küçüktür demiştim. Geçelim diğer soruya. Şimdi yukarıdaki sulu çözeltiye sabit sıcaklıkta bazı işlemler uygulanıyor ve bu işlemlerden hangisi baryum artı iki iyon derişimini arttırır diye soruyor. Şimdi endotermik neydi? Endotermik olan çözünmenin sıcaklığı arttırılırsa diyor. Endotermik dediğimiz ısı alan tepkimeydi. O zaman hemen şöyle bir yazalım. Görelim. Baryum sülfat katısını ısı alarak iyonlarını ayırmışım. Baryum artı iki suda, sülfat eksi iki suda. Ne istiyor birinci öncülde? Sıcaklığımı arttırmamı istiyor. Sıcaklığım artarsa Le Chatelier'e göre sağ tarafa doğru kaydım. Ve evet, baryumun iyon derişimi ne yapar birinci öncülde? Artar. Peki baryum sülfatın üzerine baryum nitrat eklersem ne olacak? Baryumun iyon derişimi yine artacak. Fakat üçüncü öncülde potasyum sülfat eklememi istiyor. Şimdi burada sülfat iyonları ortaktı ve ortak iyon çözünürlüğü ne yapar demiştik? Azaltır demiştik. E, baryum sülfatın o zaman ne yapar? Baryum iyon derişimi azalır. Dolayısıyla cevap bir ve iki diyeceğiz.
Gelelim sayısal sorularına. Magnezyum florür K Ç Ç'si verilmiş ve sıfır nokta iki molar sodyum florürdeki çözünürlüğünü istiyor. Şimdi dikkat ettiyseniz florlar ortak burada ve ne yapmalıyım? Öncelikle bunları iyonlarını ayırmalıyım. Şimdi magnezyum florür katısını iyonlarını ayırdım. Magnezyum artı iki, iki tane flor eksi suda şeklinde. K Ç Ç'si verildiğine göre bir denge söz konusu. Bunu unutmuyorsunuz. Sodyum florürden bahsedecek olursak sodyum florürü iyonlarını ayırırsam kısa kısa yazıyorum. Sodyum artı flor eksi. Şimdi şu anda bunun molaritesi bilinmiyor. Zaten ne kadar molardır diye soruluyor. Burası x molarsa bire x girerse bire x molar girer, ikiye ise iki x molar girer dedik. Sodyum florür molaritesi verilmiş. sıfır nokta iki molar, bire sıfır iki girerse bire de sıfır iki girecek. Yine bire sıfır iki molar girecek. Farkındaysanız florlar burada ortak iyon. Şimdi bize kimin K Ç Ç'si verilmişti? Magnezyum florür. Lütfen karıştırmıyorsunuz burayı. Hatta üşenmeden yazın. K Ç Ç eşittir magnezyum artı iki iyon derişimi çarpı flor eksi iyon derişiminin katsayısı iki olduğu için karesini alıyorum. Şimdi K Ç Ç'si neydi? sekiz çarpı on üzeri eksi sekiz. Magnezyumun iyon derişimi X, florun iyon derişimi ise ortak iyon var farkındaysanız iki x artı sıfır nokta iki diyorum ve karesini almayı unutmuyorum. Şimdi biraz sonra göreceğiz zaten x çok küçük bir sayı çıktığı için bunu işlemime dahil etmiyorum, ihmal ediyorum. O zaman geriye kimler kaldı? sekiz çarpı on üzeri eksi sekiz eşittir x çarpı ne oldu burası? dört çarpı on üzeri eksi iki oldu. Sadeleştiriyorum. iki oldu. X buradan iki çarpı on üzeri eksi altı molar.